Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. Come on. This forever. Huh. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the more times have been severed. I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome the goat. Yeah. Y'all were just leaving, I think about time that somebody go get him that coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die. Yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. I am just leaving a legacy. I
Arkadaşlar şu an midem bulanıyor. Abi adam uçtu bak, tozu toprağa karıştırdı arkadan. Evet, ona bir şey
Arkadaşlar, yani bu zevk kesinlikle anlatılmaz. Yaşanması gereken bir zevk. Zaten birazdan arkadaşlar belli başlı e, prensipleri söyleyerek onunla kullanmasını sağlayacağım. Takipte kalın.
Hadi bakalım, let's go.
Because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Live, live, live. Making sure that you know why, because this is uh-huh. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better.
Arkadaşlar size bu adamla <laughs> bir dakika dinlenmem lazım, elim ayağım titriyor şu an. Bir dakika. Bir dakika. Ah.
Arkadaşlar bakın tozu dumana gösteriyorum bak, görün. Bu adam tozu dumana kattı bakın. Elim ayağım titriyor şu an. Ne yaptın be abi? Ne yaptın be?
Orta düzey bir sürüş yaptık.
Güzeldi ama değil mi?
Çok zevkliydi.
Az önce duyamadık, ne söylemiştin orada bize?
Anlatılmaz yaşanır. Kesinlikle tadılması gereken bir zevk olduğunu söyledim.
Bu arkadaşımız gerçekten e, yani hız yaptı ama şöyle bir şey hissettim ben. Hani güvendim açıkçası. Hani açıkçası bakın bir elimde kamera vardı. E, burada zaten GoPro var. Göreceksiniz hızları zaten videoda. Biraz dinlenelim. Ben çünkü bayılacağım ya. Bu hızla kalp dayanmaz. Çok değişik bir hızdı. E şöyle manzaraya bakın. Dağları gösteriyorum şöyle. Harika. Burası neresi abi?
Karmi tarafı.
Yani e, burada incin top oynuyor.
Yok, genelde akşamlar insanlar yürüyüş yapıyor ve biz e, yürüyüş yaptığı esnalarda falan A T V'lerle çıkmıyoruz. Yani duyarlı bir e, insan olmak lazım. Çünkü spor yapan insanlar var.
Allah.
Burada hızlı sürmemek lazım. Ha, biz mesela antrenmanlarımızı insanların olmadığı yerlerde yapıyoruz genelde.
Hı hı.
Ha, burası seninle çekim yapmaya geldiğimiz bir yer. Gayet de böyle kontrollü ve yavaş bir sürüştü.
Ama şu an say. Hı hı.
Normalde yarış esnasında tabii ki.
Yavaş. Bu yavaş mıydı? İnanmam. Arkadaşlar yorumlarda lütfen yazın. Hani bu dakikayı tutun. Bana göre yavaş değildi. Eğer bu yavaşsa hızlısını düşünemiyorum yani.
Yani bu gerçekten yavaştı ve e, yalnız olduğumuz zaman A T V'nin üzerinde daha hafif oluyor, daha iyi.
Daha hafif oluyor. Uçuyor. Sen uçuyor mu? Bir dakika. Beyler, e, Sona'nın Instagram adresini bırakacağım videoda. E, tamam. E, bir bakın videolara. E, gerçekten hakkını veriyor mu vermiyor mu? Ona, ona da ulaşabilirsiniz. Özgüvenim iyiyim benim. O cesaretim güzel.
Yok yok, iyi iyi. Ben onu aldık sonra zaten biraz biraz basmaya başladım.
<laughs> Aldıklar sen bas. Arkadaşlar şimdi ağzımız sıçacak herhalde. Bu özgüveni aldı.
Ya.
Şimdi uçacağız yani.
<laughs> Estağfurullah.
Kendinize iyi bakın. Bu videoyu yayınlayamazsak. <laughs> Tamam. Biz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hoş geldin kanalıma. Nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler. Gerçekten bu adrenaline, bu zevke bana ortak ettiğin, beni dahil ettiğin için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ne demek?
Seni tanıyalım.
Adım Sona. Doğma büyüme Kıbrıslıyım. Profesyonel lisanslı bir yarışçıyım ben. Uzun zamandır A T V kullanıyorum. Ee, daha önce cross dediğimiz iki lastikli araçla devam ediyordum bu işe. iki bin on yılında artık son on yıldır kendimi A T V'ye adadım ve yani huzuru bunda buldum diyebilirim. Bir de Polaris benim için apayrı bir şey. Bu araçla yarışıyorum zaten.
Buyurun. Bu araç nedir abi?
Ee, Türkiye'de de X B bin, evet.
X B bin yazıyor.
Ee, daha çok ben e, time attack, best time yapabilen, en iyi zamanı kazanabilen kazanıyor.
X B bin.
İşte etaba göre değişiyor.
Kaç dakika sürüyor?
Etabın uzunluğuna göre.
Kaç etabımız var?
Etap çok. Kıbrıs'ta etap bitmez. üç günlük yarışlarımız var. Sabahtan akşama kadar süren yarışlar var. yirmi dört saatlik yarışlarımız var. Sabah yedi start, akşam yedi.
yirmi dört saat, bir gün boyunca yirmi dört saat yarıştım videosu gelmesini istiyorsunuz.
Evet. Evet. sekiz yüz dokuz yüz kilometrelik yoldan bahsediyorum bir gün.
Yok. Şu an yanımda biliyorsunuz kanalımıza boş insanları, bilgisiz insanları almıyoruz.
Birinciyiz.
Kendisi profesyonel. Ayrıyetten şampiyonlukları olan, ülkesine kupa getirmiş bir adam var şu an karşımda.
Aynen öyle.
Ve Türkiye'de de üçüncü.
A T V'de.
Türkiye üçüncüsü, evet.
Türkiye üçüncüsü. Ee, bir kategoride misin yoksa hangi kat?
Tabii ki tabii ki bin C C. bin C C kategorisinde.
bin C C kategorisinde Türkiye, Türkiye üçüncüsü ve Kıbrıs birincisi.
En büyük kategori.
Kendisini tebrik ederim efendim.
Teşekkür ederim, estağfurullah.
Ee, evet. Şimdi ben heyecanlıyım arkadaşlar. Ee, videodan da başlığından görmüş olduğunuz gibi bir gün boyunca A T V kullandım. Ee, şimdi o başlıyor o videomuz. Ee, kameralarımız var, hazırladık. Ee, hocam burada. Hocam hemen geçmeden önce eğitime hemen sormak istiyorum. Bunun lisansını alıyor musunuz? Bunu, bunu bilmek, bilmek isteyenler, bunu almak isteyenler ne almalılar? Yani hangi e, belge almalı? Ben normal aracım var.
Hı hı.
Kullanabilir miyim bunu çık trafikte?
Hayır, bunun için e, bizim e, kendi ülkemizin kurallarına göre traktör ehliyeti dediğimiz kurallara göre E sınıfı dediğimiz bir e, ehliyet almamız lazım.
Kıbrıs'taki kurallar bu mudur? E sınıfı. Evet.
O şart.
Arkadaşlar duydunuz. Sizler de Kıbrıs'ta yaşıyorsanız E sınıfı traktör ehliyeti alıp bunu rahatlıkla dışarıda ya da dağda sürebiliyorsunuz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şu an aracıma bindim. A T V'nin üstündeyim, heyecanlıyım. Böyle motor gibi mi değil mi? Ee, gerçekten bilmiyorum. Sonra anlatacak. Şimdi burada önemli olan nasıl ilk nasıl çalıştıracağız? Nasıl olmalı? Boşta mı olmalı? Vitesi ileri geri var mı? Otomatik var mıdır? Nasıl?
Tabii ki e, bu araç otomatik vites.
Evet.
Araba sistemi diyebilirim.
Hı hı.
E,
Debriyajımız var mı?
yok, o kendi ayarlıyor. Her şeyi kendi ayarlıyor.
Ben nereye bu kolu kaldırırsam nereye? Yani şurada bir kol var.
E, en üste koyman gerekecek H dediğimiz high.
Çalıştırmadan önce mi?
Yok yok, çalıştırdıktan sonra.
Çalış.
Öncelikle aracı nasıl işleteceğimizi göstereyim.
Tamam.
E, oradan frene basıp
Frene bastım.
e, buradan switch'i çevirdikten sonra
Evet.
şunu şöyle yapayım. Araba gibi çalışıyor.
Fren. Frenden çekeyim.
Evet.
Aa, tekrar kapatalım. Tabii ki. Ben yapayım. Arkadaşlar burada bir kontağımız var. Basit. Frenimiz de var. İlk önce frene bastık. Kontağımızı da bir kere çevirdik. Bekliyoruz. Araba gibi. Bekliyoruz. Şimdi basabiliriz. Evet.
Aynen böyle.
İlk çalıştı. Şimdi sıra.
Sıra. Yine e, freni kullanarak vitesi sert bir şekilde H'ye alıyoruz. Evet. Bu kadar. Artık gerisi gazla.
Hangisi fren?
Fren elinde tuttu.
Gaz.
Gaz bu.
Şimdi basarsam gidiyor.
Evet.
Ama bas.
Lütfen çok dikkat et.
<laughs> Tamam.
Çok e, tepkili bir şey.
Arkadaşlar yavaş mı basmam lazım?
Tabii ki yani ölüm ile sonuçlanabilir, şakası yok.
Bunu peki tamam.
<laughs> Evet.
Peki bu frenimiz. Durmak istediğimde bunları söylüyorum.
Tabii ki.
Ee, arabayı söndürmek istediğimde söndüreceğim.
Evet.
Vitesi mi geri alacağım?
Evet, aynı şekilde frene basarak e, parka almamız lazım. Tamam, H'deyiz. Ekranda zaten yazıyor.
Ha, tamam.
Ondan sonra söndürebiliriz.
Anladım arkadaşlar. E, çok kolay. Hemen söylüyorum. <laughs> Yani kolay görüyorum ama gülüyor bana. E, şimdi sürmesi sürmesi zor olacak herhalde.
Yok bak, gayet basit.
Onu da alışacağız. Ben anladım. Arkadaşlar aracımızı, A T V'mizi çalıştırırken frenimize basıyoruz. Tamam.
Bu parkta mı şu an?
Evet, şu an parkta.
Frenimize bastık. Kontağımızı çevirdik.
Aynen öyle.
Çalıştırdık.
Evet.
Sonra H'yi aldık. Frene bastık yine.
Ve hareket edebiliyoruz. Evet.
Sonra yavaşça bu gaz nerede abi?
Gaz burada. Bu tuş ile.
Ha bu mu gaz?
Evet.
Oo, niye böyle bir tuş abi? Niye böyle değil?
Çünkü köşeye girdiğiniz zaman e, normalde ben koltuğun üzerinde durmuyorum.
El.
Yani sağ çanağım sol tarafına, sol çanağım sağ tarafına.
Ha. Böyle mi gidiyorsun?
Sürekli tabii ki koltukta oynuyorum ve e, ister istemez kaymaya başlıyor el.
Oo. Arkadaş evet.
O yüzden mantıksal olarak buraya aldılar.
Arkadaş bayağı güzel. Burayı aldılar.
Evet, evet. Biz yapmadık.
Normalde süper arkadaşlar, gördünüz.
Fabrika çıkışı böyle.
Ben heyecanlıyım. Öğrendim, hani bizde vardır ya. E, hoca öğretti. Öyle bir şey olmayacağını biliyorum. E, tabii bu çok hassas. Yavaş yavaş basacağım.
Tabii ki.
Hocam arkamda olacak ilk başta. Biz bir tur atacağız. Böyle bir gidip geleceğiz. Sonra eğer hocam güvenirse bana verecek. Ben de öyle bir tur atacağım. Bakalım ne olacak. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Boom. Heyecanlandım. Nefes nefeseyim şu an. Arkada hocam var. Biz hazırız. Ne demişler? İlk önce bir e, çalıştırma, yani yürü, apalamayı öğren. İlk önce apalamamız çalıştırmak.
Evet.
Sonra da yürüyeceğiz inşallah yavaş yavaş. Bu da direksiyonumu çalıştıktan sonra sert miydi? Heh.
Tabii, evet, evet. Hidrolik sistem.
Heyecanlıyım. Hadi bismillah.
Sakin ol.
Frenimize bastık hocamın dediği gibi.
Evet.
Kontağımızı çevirdik.
İsviçre çevir. Aynen öyle.
Bekledik. Şimdi,
Şimdi basabilirim.
şimdi frene bastık.
P'ye alalım. Tamamdır. Şimdi istopu bırakıp gaza basabilin yavaşça.
Arkadaşlar başlıyoruz. Woohoo!
Gayet güzel. Başlangıç olarak.
Abi çok güzel bir şey. Abi insanlar basası geliyor ya, değil?
<laughs> Biraz basabilirim sıkıntı yok.
Dönelim. Döneyim.
Olur.
Evet. Arkadaşlar ilk turu yaptık hocam, ne düşünüyorsun? İyi miyiz?
Gayet güzeldi. Gayet basitmiş değil mi?
Yani kontrollü bir şekilde yaparsan heyecan olmadan soğukkanlı bir şekilde. Evet.
Tabii ki.
Hocamız gayet güzel anlattı. Söndür dedi. Ben de güzel bir dinleyici, dinleyici olduğumu düşünüyorum.
Tabii ki. Gayet iyi. Her şey kuralına göre yapıldı.
O zaman güvenebiliyor musun hocam? <laughs> Tamam, o zaman oraya gideceğim arkadaşlar.
Sürebilin.
Normal döneceğim. Hocam da kamerayı alacak. Bugün kamera e, yine orada biraz çekecek sağ olsun. O zaman e, başlayalım. Değil.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Woohoo! Let's go baby! Hadi başlayalım.
Welcome to forever, man. Let's go. Come on. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. Yeah. You know that this Right here forever. Go, go. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the more times I've been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome the goat. Yeah. Yo, we're just leaving. I think about time that somebody go get him that coat. You know I got all that anthem. Come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend, he never gonna die. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive.
Arkadaşlar harika bir şey. Şu an adrenalin patlaması yaşıyorum. Gerçekten herkesin denemesi gerekiyor tabii önlemleriyle birlikte. Muazzam bir keyif. Evet, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gerçekten düşüncelerinizi merak ediyorum. Hadi o zaman let's go.
Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they paid us. Got something to say to me, say, you know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait. Basically, I have been running things. You can just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything, not on my level. You can't be.
Hazır mıyız?
Give them the N D A. This is the brand new, this is the brand new. Nothing you can do, nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me, man. It came from nothing, made it something. Name is buzzing, call me Ryan Gosling. Ain't gonna know that they gonna love me more when I'm gone or retired.
Evet arkadaşlar, istopumuzu elini frene basıyor. Pozları gösterebilir miyiz hocam? Baba!
Boğulduk.
Dumana kattık.
Boğulduk.
Evet, şimdi normal istopumuzu hocam. Arkadaşlar, yani ben ilk önce Sona hocama çok teşekkür ediyorum. Bir eğitim bu kadar kolay verilirdi. Bir şampiyondan eğitim aldık. Bunu tarihe geçirdik. Yani bu benim kanalımda, hiçbir YouTube kanalında böyle bir şey yok, görmedim. Tamam, belki çok yüz binlerce izlenmiyoruz ama kaliteli işler yapmaya çalışıyoruz. Sizler için şampiyonların ayağına kadar gittik. Bize kapılarını açtılar. Polaris kapılarını açtı. A T V'yi verdiler, böyle bir A T V güvendikleri için ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten muazzam bir zevk. Ben bunu anlatamam. Ee, anlamıyordum başta. Sonra hocam demişti bunu yaşamanız gerekiyor. Hatta hatırlayın videoda. Abi yani böyle bir A T V'ye sahip olmak ister miydim diye sorusunu sorun. Evet, isterdim. Çünkü hocam gerçekten harika bir... Yani şunu söyleyeyim, ne bıraktığını söyleyeyim mi? Ee, tamam, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Herhangi bir harekette hayat meselesi diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle hissettim. Ama Kontrollü hızı, yani normal bir insan kullandıktan sonra arkadaşlar kontrollü yavaş bir şekilde kullan, az bir şey gaza bastığında e, çok zevkli.
Çok zevkli.
Yani bunu yarış olarak değil spor olarak da kullanabilirsiniz ve bunu alabilirsiniz.
Ciddi bir kalori sarfı.
Ve yani arkadaşlar hani böyle e, diyelim ki kız arkadaşına sıkıntın oldu, derdin oldu, ne bileyim canın sıkıldı. Al abi A T V'ni, bas git yani, anladın mı? Ben şu an hiçbir şey düşünmüyorum hocam. Normal mi?
Evet, normal. Gayet normal.
Gerçekten.
Dediğim gibi terapi.
Terapi, evet, evet.
Terapi.
Yani şu an hocam normalde iki tura, normalde çok vaktimiz de yok arkadaşlar. Aceleye geldik çünkü vaktimiz yok. Hocam bize vaktini ayırdı sağ olsun. Birazdan videonun sonuna geleceğiz. Ama iki tur attıktan sonra hocama dedim ki hocam içimden yani bir aşağı gideyim sağ olsun. O güve-, güvendiğin için hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok sağ ol. Yani o güvene verebiliyorsam ne mutlu. Ee, kendisine çok teşekkür ederim. Hocam seni de alayım böyle gel. Son hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Gerçekten kanalıma hoş geldin tekrardan.
Sağ olasın.
Güzel bir video oldu.
Hoş bulduk.
Takipçilerime buradan bir şey söylemek ister misin?
Yani her şeyi gördüler artık, bir şey söylememe gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Ee, heyecanı yaşayın arkadaşlar.
Aynen, anlatmaya gerek yok.
Biz çok keyif aldık. Ee, A T V'miz de burada. Biz artık videonun sonuna geldik. Bizden bu kadar. Aracı aldığımız yere dönüyoruz.
Evet.
Yolculuğumuz başlasın. Dönerken de birkaç video çekeriz. Çok hocam uçmayalım ya.
Yok, sakin sakin.
Hocam ya.
Sıkıntı yok.
<laughs> Yalan arkadaşlar, yalan söylüyor.
<laughs>
Ee, bakacağız artık. Kendinize iyi bakın.
Siga siga.
<laughs> Siga siga dedi. Hadi o zaman.
Here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, this right here forever. No surrender. It's forever. You know, this right here forever. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Alive. Making sure that you know why, because this is uh-huh. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. The legacy living forever. Yo, remember the legend and know that he never surrendered, because this is forever.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz çok keyif aldık. Gerçekten adrenalin dolu bir heyecan dolu bir videoydu. Buradan takipçilerimize bir şey söylemek ister misin?
Bu tadılması gereken bir zevk, yaşanması gereken gerçekten adrenalin dolu bir zevk. Yani imkan oldukça sürmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz Sona'ya. Bizden bu kadar. Bir sonraki çılgın videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.